Sovyetler Birliği'nin bin dokuz yüz elli yedi yılında Sputnik uydusuyla başlattığı rekabet, Amerika Birleşik Devletleri'nin Yıldız Savaşları projesiyle yanıt buldu ve Soğuk Savaş'a farklı bir boyut kazandırdı. Günümüzde ise uzaydaki çekişme Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Çin ve ticari şirketlerin katılımıyla daha çetrefilli bir hal aldı. Ay ve Mars'taki faaliyetler, anti-uydu silah testleri ve özel sektör projeleri uzayı küresel güç dengelerini etkileyen stratejik bir sahaya dönüştürdü. Amerika Birleşik Devletleri, NASA ve iki bin on dokuzda kurulan Uzay Kuvveti aracılığıyla uzaydaki kapasitesini artırıyor. Uzay tabanlı istihbarat, gözetim ve keşif faaliyetleriyle küresel hegemonyasını sürdürmeyi hedefliyor. Çin'in ayın uzak yüzeyine inişi ve Tiangong istasyonu Washington'da alarm zillerini çaldırdı. Pekin, anti-uydu silahları ve radar sistemleriyle küresel güç statüsünü pekiştiriyor. Rusya ise Soyuz araçlarıyla uzay istasyonunda önemli bir rol oynuyor. Moskova hipersonik füze programlarını geliştiriyor. Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Rusya'nın yanı sıra Fransa, Almanya, İngiltere, Japonya ve Kanada'da uzaya yatırım yapıyor. SpaceX, Blue Origin ve Virgin Galactic gibi özel şirketler uzay keşfi, uydu fırlatma ve insanlı yolculuklarla bu rekabetin merkezine yerleşti. Starlink projesiyle Ukrayna ordusunun iletişimi yeniden kuruldu. Uzay çekişmesi artık uluslararası güvenliğin doğrudan konusu. Uydu savunma sistemleri ve anti-uydu teknolojileri savaşın karakterini kökten değiştiriyor. Uzay hakimiyeti kara, deniz ve hava savaşlarının da kaderini belirleyecek güçte. Çünkü uzaya hakim olan dünyaya da hakim olur.